Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve hayatımızın bütün alanında bizlere destek olan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Sakaryalı vatandaşlara öğretmenlerimiz yanınızda olsaydı onlara ne söylemek istersiniz diye sorduk. Ee, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için bizi eğitip büyüten e, öğretmenler için ne söylemek istersiniz?
Eğitimci bir ailenin eğitimci bir çocuğuyum. E, hayatımın her alanında eğitim vardı ve e, ya tuvalete gitmek, yemek yemek, yürümek, insanlarla konuşmayı öğrenebilmek, iletişim kurabilmek ya da akademik diğer birçok bilgiyi öğrenmek. Yani hayatın her alanında birçok bilgiyi ve birçok davranışı bize kazandıran öğretmenlerimiz olmasaydı bugün birer hiç olurduk. O yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar ve inşallah da hep var olmaya devam ederler.
Öğretmen şöyledir, muma benzer. Kendisi etrafını ışıldatırken, aydınlatırken kendisi de zamanla bitip tükenir.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Onlar olmasa biz olmazdık. Yani annemizden sonra gelen ikinci insanlar bence öğretmenler. altı yaşında onların önüne atılıyoruz. Ta ki elimiz ekmek, aş tutana kadar onlar hep bizim yanımızda. İyi ki varlar.
Ee, her şeyden önce e, gelecek zamandaki Öğretmenler Günü'nü herkesin kutlarım. Bütün öğretmenler çok kutsal bir meslek. E, biraz zorlukları var. E, gündemi takip ediyoruz. Onların da biraz problemleri olduğunu düşünüyorum ama yani çok güzel bir meslek. Benim ablamla eniştem de öğretmen. Ben de isterdim bu mesleği yapmak. Çok kutsal bir görev. Yani çok teşekkür ederiz öğretmenlerimize. Böyle bir e, kutsal bir görevi seçtikleri için. Yarın geleceğe e, evlatlarımıza okumuş, kültürlü, bilinçli bir nesil yetiştireceklerini düşünüyorum.
Öğretmenler benim için çok şey ifade ediyor. Ailemin çoğu öğretmen, rahmetli babam öğretmen, abim öğretmen, yeğenlerim öğretmen. Ee, onların e, bu Türkiye Cumhuriyeti varlığı çok önemli benim için.
Ee, önce başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere baş öğretmenimizdi. Ve ben diğer öğretmenlerimizden önce olduğunu düşündüğüm için bizlere eğitmelerinden çok mesudum.
Öğretmenler kadar güzel bir meslek yok yani. Çok saygıdeğer insanlar.
İlk önce baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı çok güzel bir hediye olan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Daha sonra da e, eşim öğretmen yine. E, hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, kendi ilk öğretmenim Erdal Bedir. Allah razı olsun kendisinden. Onun da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Böyle bir e, güzel, böyle bir anı bize bıraktığı için, her yıl e, bize bunu kutlamamıza nasip ettiği için kendisine de Atatürk'e de şükranlarımızı sunuyoruz.
Onların emeği hiçbir zaman ödenmez. Allah hepsinden razı olsun. Bize çoğu şeyi öğrenmemizde faydaları var. Şimdi Allah nasip ederse çocuklarımıza da onlara emanet ediyoruz. Öğretecekler. Yani Allah başımıza eksik etmesin öğretmenlerimizi ya.
Öncelikle e, öğretmenlerimiz olmasaydı bu yerlere gelmezdik, hayallerimiz olmazdı. Onlar sayesinde birçok şey öğrendik.